Öncelikle mahalle halkı, Hicret Mahallesi halkına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Arkadaşlar, siz beni belki de televizyonda da izlediniz. Yine bir böyle bir canlı yayın programımız vardı. Biz orada da bu konulara değinmiştik. Bir insanı, yani bir iş adamı, bir muhtarı değiştirecek gücü olmaz. İnsanları değiştirecek olan halktır. Mahalle halkıdır. Ancak yani halkımız, biz orada da söyledik. Dedik ki halkımız satlık değildir. Bugün burada, bugün bunun örneğini Hicret Mahallesi halkı bize gösterdi burada. Paranın hiçbir hükmü olmadığını, insanlığın daha önemli olduğunu, hizmetin daha önemli olduğunu bugün burada Hicret Mahallesi halkı bunu Elazığ'a ve dünyaya duyurdu. Tabii biz 20 yıldır burada görev yapıyoruz. Bu görev süresince gerçekten elimizden geldiği kadarıyla zaman zaman riske girerek mahalle halkı için elimizden ne geliyorsa muhtarlığın dışına çıkarak bu tür hizmetleri mahalleye getirdik. Ve getirmeye de devam edeceğiz. Daha önceden de biz anlatmıştık bu buralara neler gelecek, neler gelmeyecek. Yani gerçekten ben bugün burada bu toplantıyı da yapmak istemezdim. Yani kısa süre önce bir köylümüzün bir taziyesi vardı. Ama mecbur kaldık. Şimdi yaklaşık 2-3 aydır yani bunların bizden sürekli böyle uğraşması, yani kendilerini bir şey zannetmeleri. Biz istediğimiz insana hükmederiz, istediğimiz mahalleye hükmederiz. Ve bu bizi gerçekten çıldırdı. Şimdi bu ülkede zengin fakire zulm edemez. Adaletsizlik yapamaz. Yaptığı zaman işte gelir benim gibi birine çatar, belasını bulur.
Bunu al baba, bunu al.
Şimdi evet.
Arkadaşlar, biz
2 numara.
Biz 20 yıldır burada muhtarken 1 yaşında olan bugün 20 yaşında, 10 yaşında olan bugün 30 yaşında. Yani bizim bu ailelerin tamamına %90'ına desteğimiz olmuştur. Yani elimizden ne kadar gelmişse yapabildiğimizin hepsini yapmışız. Ama gayri ihtiyarı şimdi yani ben buradan isim de vermek istemiyorum.
Ver ver ver, rezil et.
Şimdi yani bir iş adamı çıktı. Biz bu mahallenin muhtarını değiştireceğiz dedi. Ya sen kimle değiştiriyorsun? Bunu konuşurken, bu eylemi yaparken buna da katlanacaksın. Cevabını da böyle buradan alacaksın. Cevabını alacaksın. Türkiye'de bütün böyle avantadan zengin olanlar buradan beni iyi dinlesin. Buradan beni iyi dinlesinler. Günün birinde benim gibi bir çulsuza toslarlar, allak bullak olurlar, bir daha şehirde de gelmez. Bunu herkes bilsin. Bunu herkes bilsin. Paranın gücü bugün burada sökmedi. Evlere para vermelerden, koliler dağıtmaktan. Maalesef attığımız fark yani normal bir seçim değil. Halkımız buna çok kilitlendi. Yani halkımız bu konuya gerçekten çok duyarlı davrandı. Oy kullanmayan insanlar bile inat için gelip oy kullandı.
Aynen öyle.
Buradan bütün bak hayır sahipleri var. Ben gerçekten kendilerine teşekkür ediyorum. Doğru düzgün insanlar var. Yedi göbekten bu tarafa zengin olan insanlar var. Bunlar bir elinden verdiğini bir eli görmüyor. Ama bu son zamanda bu çakma zenginler çıktı. Böyle bir 10 yılda 5 yılda bir anda zengin oldular.
Adam değiller.
Ondan sonra da başladılar ona buna hüküm etmeye. Allah'tan korkmaz adamlar. Kime hüküm ediyorsunuz ya? Örneği benim. Arkadaş bir çaketim var, bir de arabam var. Benim gibi birine toslarsınız. Rezil kepaze olur gidersiniz.
Bu konuşmaları aslında yapmayacaktım. Ama gerçekten bizden çok oynadılar. Yani 2-3 aydır, hatta bir yıldır yani çok kötü şeyler konuştular. Aleyhimizde çok kötü propagandalar yaptılar. Sizler de beni tanıyorsunuz. Yani bizim alnımız açık. Biz bu şehirde dernek başkanıyız. Şehrin geneline hizmet etmişiz. Biz sosyal yardımlaşmada vakıf mütevelli heyet üyesiyim. Yıllardan beri oradayım. İnsanlara bir dünya kadar hizmetim olmuş. Yani burada gelip de kendi kafama göre ben bu adamı istemiyorum. Bu adam burada bize yol vermiyor. Bunu değiştireceğim. Artık o işler bitti. Burada yeni bir devrim açılıyor. Bunu bu Türkiye'de Bak, Türkiye'de yeni bir devrim var.
Canlı yayında.
O devrimin ateşini de Hicret Mahallesi'nde yaktık. İnşallah bundan sonra böyle zulüm eden zenginlere, hırsızlara taviz verilmeyecek. Ben sizlere teşekkür ediyorum. Bütün mahalle halkına sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah razı olsun.
Muhtarım, biliyorsunuz şu an oy sayımları devam ediyor. Seçimle ilgili bir değerlendirme yapacak olursanız neler söylemek istersiniz?
Şimdi biz tabii ki birinci gününden beri Şahin Şerifoğulları'nı destekliyoruz.
Bu yana.
Yani o da bizim gibi, o da bizim gibi maalesef şehire çok büyük hizmetler etti. Ama sürekli bir dünya belden aşağı vurdular kendisine. Ve bu süreçte ben şahsım olarak belediye başkanına sürekli sahip çıktım. Çünkü yani adamı yıpratmak istediler. Onun da ayağını kaydırmak istediler. Ama biz dernek olarak devamlı yanında durduk. Ben kendisine yaptığı hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum. Gerçekten bu dönemde çok büyük hizmetler yapacak. Ben buna kesinlikle eminim. Çünkü o da şehirde yani bir maddi güce, maddi paraya ihtiyacı yok zaten kendisinin. Aile durumu iyi. Yani o da benim gibi bir hizmet delisi bir adam. Yani bir şeyler yaptığı zaman geceleri gidip oraları izliyor. Ben birebir şahidim. Bir yerde bir proje yaptığı zaman gece muhakkak oraya uğruyor. Gidip bakıyor, kontrol ediyor. Yani biz de onun gibi hizmet aşığıyız. Biz bu insanlara hizmet yapmak için geldik buralara. Ben Şahin Başkan'a teşekkür ediyorum. İnşallah da kazanmıştır. Hayırlı uğurlu olsun.
Mahalle sakinlerimize neler
Eyvah, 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 eyvah. Şibi.